Bekir Bey, tabii sizler bu alanda projelerde üreten bir isimsiniz.
Evet.
Şu anda Fire Dedektifi denilen ve adından söz ettirecek bir projeniz var. Biraz bilgi almak isteriz.
Tabii Fire Dedektifi bizim geliştirdiğimiz yenilikçi dijital bir araç. İşletmelerde üretim miktarı, fire miktarı ve birim maliyet gibi verileri toplayarak görünmeyen kayıpları ortaya çıkartıyoruz. İşletme yöneticileri anlık rapor alabiliyorlar ve hangi bölümde kayıplar var bunu görebiliyorlar. Bu hem maliyetleri düşürüyor hem de sürdürülebilir bir karlılık için sağlam bir zemin hazırlıyor.
Evet, verimlilik de aslında burada ön plana çıkmış oluyor.
Evet, kesinlikle.
Dolayısıyla küçücük bir işletme değil ama büyük işletmelerde bu fireler daha da ön planda olmuş oluyor.
Kesinlikle, evet.
Peki gelelim hedeflerinize. Çok güzel projeler üreten bir danışmanlık şirketi. İlerleyişiniz nasıl olacak?
Biz önümüzdeki dönemde Türkiye'de daha çok işletmeye ulaşmayı hedefliyoruz. Dijital form uygulamalarımızı başka sektörlere de kaydırmak istiyoruz. Ayrıca Renk Pilot ve Fire Dedektifi gibi özgün projelerimizi uluslararası pazarlara açma çalışmalarımız var. Yani sadece Türkiye'de değil, küresel ölçekte işletmelere çözüm ortağı olmak istiyoruz.
Evet, dünyanın kapılarını bir noktada açmayı planlıyorsunuz.
Evet.